Boğa burcu. Zodyak'ın on iki burcundan ikinci olan Boğa burcunun döngüsü her yılın yirmi Nisan yirmi Mayıs tarihleri arasında başlar. Yıldız haritanızda Boğa burcu gezegen yerleşimine sahip olsanız da olmasanız da yıl boyunca çeşitli gezegenler Boğa burcunu ziyaret ederek bu burcun toprak enerjisini uyandırdığı için bu enerjiyi anlamak önemlidir. Boğa burcu sembolü boğa, elementi toprak, niteliği sabit, yönetici gezegeni Venüs, yani güzelliğin ve aşkın gezegeni. Rengi yeşil ve pembe. Günü cuma ve pazartesi. Uğurlu sayıları altı ve dört. Uğurlu taşları turkuaz taşı, topaz taşı, pembe kuvars, safir ve yeşim. Vücutta tekabül ettiği yani temsil ettiği yerler boyun, boğaz ve çene. Olumlu özellikleri sabırlı, düzenli, yardımcı, romantik, özenli ve adanmış. Olumsuz özellikleri fazla hoşgörülü, inatçı, tembel, fazla ihtiyatlı. En sevdiği şeyler fotoğraflar, dağlar, güzel müzik, gurme yemek, yemek pişirmek, bahçecilik, romans ve kaliteli giysilerdir. Nefret ettiği şeyler acele ettirilmek, parayı israf etmek, kirli şeyler, oteller, ani değişiklikler, engeller ve güvensizliktir. Gizli tutkuları her şeyin en iyisine sahip olmaktır. Güçlü yanları güvenilir, sabırlı, pratik, adanmış, sorumluluk sahibi ve stabil olmalarıdır. Zayıf yanları ise inatçı, sahiplenici, tavizsiz olmalarıdır. Peki Boğa burcunun kişisel özellikleri nelerdir? Burçlar üç farklı niteliğe göre gruplanır. Kardinal yani öncü, değişken ve sabit burçlar. Boğa burcu dört sabit burçtan biridir. Diğer yandan sabit diğer burçlar ise Aslan, Akrep ve Kova'dır. Bu burçlar her mevsimin ortasına denk gelir. Burçlar dengeleyici burçlardır. Kendilerine bir amaç belirler, sonra da inşa etmeye başlarlar. Öncü burçların öne attığı heyecanlı fikirleri alır, bunları somut bir şeye dönüştürürler. Boğa burcu toprak elementi altında gruplanan üç burçtan biridir. Diğerleri Başak ve Oğlak'tır. Zodyak döngüsündeki ilk toprak burcu olduğu için binayı oluşturan temel gibidir. Çoğu boğa insanı dengeleyicidir. Kendileri ve başkaları için güvenliği sağlamaya çalışırlar. Meseleleri ayakları yere basan, Pratik ve gerçekçi bir bakış açısıyla görmeye meyillidirler. Boğa burcu için para kazanmak kolaydır ve yıllarca aynı proje üzerinde çalışabilirler. Hantal ve inatçı bir burç olan Boğa burcu enerjisinin iki farklı hızı vardır. Ya çayırda otlayan e, <laughs> bir inek gibi gevşemiş bir haldedir ya da boğa güreşindeki bir boğa kadar coşkuludur. Boğa burcu içsel bir enerji tasarrufu programına sahiptir. Eğer bir şey zaman ve kaynak yatırımına değerse sabırlı bir şekilde ona ulaşır. Yaptığı işi küçük aşamalara bölmeyi sever. Her ne kadar inatçılıkları olumsuz yanları olsa da bu inatçılıkları bağlılık olarak da adlandırılabilir. Her ne olursa olsun görevleri yerine getirme yetenekleri muazzamdır. Bu da onları harika çalışanlar yapar bir özelliktir. Ayrıca uzun süreli arkadaşlık ve sevgililik de Boğa burcunun özelliğidir. Boğa burcunun yönetici gezegeni aşkın, cazibenin, güzelliğin, tatminin, yaratıcılığın ve kadirşinaslığın gezegeni olan Venüs'tür. Boğa burçları sadıktır ve ani değişiklikleri, eleştirileri sevmezler. Peki Boğa burcu kadınları aşk konusunda nasıldır? Sadık bir dost, cana yakın bir sevgili olan boğa kadını hayatınızın sonuna kadar size bağlı kalır. Tabii kırmızı çizgilerini aşmazsınız. Kırmızı çizgilerini aştığınız zamansa boynuzlarını size yöneltmesine hazır olun. Boğa kadını oldukça esprili, şakacı ve müstehcendir. Boğa kadınıyla yaşayacağınız ilişki yürekten ve samimi bir ilişki olacaktır. Boğa burcu kadınının cinselliği ise boğa kadını son derece duygusal bir varlıktır. Seksi bir sanat olarak görür. Ön sevişmeyi, sarılmayı, karşılıklı masaj yapmayı ve uzun uzun dokunmayı sever. Utangaç bir sevgiliyi ikna etmekten, onu kabuğundan çıkarmaktan hoşlanmaz. Ya ihtiyaçlarına karşılık verirsiniz ya da arkasına dönüp gidişini izlersiniz. Peki Boğa burcu kadının ilişkileri? Eğer onu hak ettiği şekilde severseniz hayatınızın sonuna kadar sizinle birlikte olur. Boğa burcu kadınları ilişkilerinde sabit ve güvenilirdir. Güvenini kazandığınız takdirde sizinle olan ilişkisini mutlu bir ilişkiye dönüştürebilmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Peki Boğa burcu kadının sevdiği ve sevmediği şeyler nelerdir?
Boğa kadını pratikliği, nezaket tutkusuyla birlikte ustalıkla birleştirir. Biçim ve işlevin uyumlu bir biçimde bir araya getirilebileceğini ustalıkla gösterirler. Sağlık boğa kadını için önemlidir. Dans etmeyi, yoga yapmayı ya da spor yapmayı severler. Doğayla barışık olan boğa kadınını bahçede çiçek yetiştirirken, hayvan dostlarını severken ya da vahşi doğada kamp yaparken bulmanız da mümkündür. Bir şey pişirirken genelde sağlıklı ve ev yapımı yemekler yapmayı tercih ederler. Zarif ve aklı başında, duygusal ve duyarlı, lüks düşkünü ama asla ellerini kirletmekten çekinmeyen boğa kadınlarının harika bir stili vardır. Peki boğa burcu kadınına ne hediye alınır? Boğa burcu kadınını bir hediyeyle etkilemek istiyorsanız el yapımı ve eşi benzeri olmayan bir şey seçebilirsiniz. Ucuz plastik ya da toplu üretim işi şeylerden kesinlikle hoşlanmayacaktır. Bitkisel karışımlar, doğal vücut ürünleri ya da ahşaptan kilden yapılma güzel bir şey daha fazla hoşuna gidecektir. Peki boğa burcu erkeğine bakarsak. Boğa burcu erkeği aşk konusunda nasıldır? Boğa erkeği doğru kişi için güvenilir ve adanmış sevgililer olabilirler. Her ne kadar sessiz görünseler de kelimelerle araları iyidir. Seçtikleri kelimeler üzerinde uzun uzun düşünmeyi severler. Düşünceli bireyler olan boğa erkekleri ne hissettiklerinden ya da ne istediklerinden emin değillerse sessiz kalmayı tercih edebilirler. Dolayısıyla bir karşılık vermeleri için zorlamamakta fayda vardır. Duygusal değişiklikleri üzerinde kafa yormayı sevdikleri için zamana ihtiyaç vardır. Peki boğa burcu erkeğinin cinselliği nasıldır? Cömert bir mizaca sahip olan boğa erkeği cinsel açıdan ilgili ve titizdir. Sevdiği kişiye zevk vermek konusunda oldukça isteklidir. Partneri tatmin olmadan bırakmaz. Peki boğa burcunda ilişkiler nasıldır? Erkeklerinde eğer içlerinde feminen yönlerine dokunmayı becerebilirlerse kendi duygularına güvenmeyi de öğrenebilirler. Ne yazık ki zor duygusal kararlar almaya zorlandıklarında kendilerini dışa kapatırlar ve duygusuzlaşmaya başlarlar. Nihayet açılmaya başladıklarında tüm duygularını ifade etmesine teşvik edin ve abartılı tepkiler vermekten kaçının. Kalbini kazanmayı başarırsanız uzun süreli bir ilişki yaşarsınız ve sevgisini gösterme biçimi de şaşırtıcı derecede içtendir.
Peki boğa burcu erkeğinin sevdiği ve sevmediği şeyler nelerdir? Evcimen bir insan olan boğa erkeği sevdiği kişiyle koltuğa uzanıp mayışmayı çok sever. Geleneksel yemeklere düşkündür ve zaman zaman evdeyken yemeği abartabilir. Yemek onun için rahatlatıcı bir sığınaktır. Bazen dağınık olabilen boğa erkekleri çoğu zaman sakardır da. Yaşadığı ortamın mümkün mertebe minimalist olması işlerini kolaylaştıracaktır. Peki boğa erkeğine ne hediye alınır? Boğa erkeğine sevdiğinizi sözlerle ya da hediyelerle değil de yaptıklarınızla göstermek en iyi seçenek olsa da kaliteli giysiler de hoşlarına gider. Kitap, enstrüman gibi hediyeler de boğa erkeğine uygun hediyeler arasındadır. Ayrıca boğazına hitap eden hediyeler de epey hoşlarına gider. En sevdiği restoranda güzel bir akşam yemeğine çıkarmak harika bir hediye olacaktır. Peki Boğa burcunun en iyi anlaştığı burçlar kimlerdir? Yengeç ve Boğa uyumu. Boğa ve yengeç burçları güvende olma ihtiyacını paylaşırlar. Her ikisi de rahatına düşkündürler ve ciddi ilişki kurmaya isteklidirler. Aynı zamanda her ikisi de son derece duygusal, empatik burçlardır. Zor zamanlarda birbirlerini dinlemeye ve beslemeye doğal olarak yatkındırlar. Boğa Oğlak uyumuna bakarsak, Oğlak ve Boğa burçları da güvende hissetme ihtiyacı konusunda evet yine ortaktır. Oğlak burcunun başarılı olma ve para kazanma dürtüleri güvende olma hissini seven duygusal Boğa burcunun ihtiyaçlarını karşılar. Ayrıca Oğlak burçları özünde romantiktir. Bu da doğa, bu da Boğa burcunun hassas, tutkulu tabiatlarını cezbeder. Her ikisi de zamana direnen uzun süreli ilişkiler kurmayı severler. Peki balık ve boğa burcu. Boğa ve balık birbirlerine çok benzer. Her ikisi de barışçıldır. Güzelliği, sanatı ve müziği severler. İkisi birlikte ihtiyaç duydukları her şeyin içinde bulunduğu ahenkli bir ilişki kurma yeteneğine sahiptirler. Farklılıkları ise birbirlerini tamamlar. Boğanın istikrarı ve güvenilirliği hayalperest balığın ayaklarını yere basmasını sağlarken balığın hayal gücü ve sezgileri de boğanın dünyasına merak duygusu katar. Peki boğa burcunun anlaşamadığı burçlar nelerdir? Kova, boğa uyumu. Kovanın ilişkiler dahil hayatın pek çok yönüne olan vurdum duymaz yaklaşımı güvende olmayı seven, duygusal boğanın canını sıkabilir. Pek çok açıdan birbirleriyle zıtlaşırlar. Kovalar yenilikçiyken boğalar gelenekseldir. Kova burcu geniş ölçüde hümanist açıdan düşünürken boğa burcu daha ziyade kendi küçük çevresiyle ilgilidir. Çoğu zaman kovalar boğaların ilgi meraklısı olduğunu düşünürken boğalar da kovaların çok mesafeli olduğunu düşünür.
İkizler Boğa uyumu. Boğa ve ikizler iki farklı enerji düzeyine sahiptir. İkizler burcu uçarı ve hiperaktiftir. Boğa burcu ise yavaş ve sabittir. Dahası boğanın istikrar ve rutin ihtiyacı ikizlerin değişkenliği ve çeşit ihtiyacıyla çatışacaktır. Bu ikili arasındaki birliktelikler genellikle çok kısa ömürlüdür. Yay boğa burcu uyumu. Her ne kadar bu ikisi cinsel açıdan uyumlu olsalar da birbirlerinin güçlü yanlarını da ya da ilgilerini takdir etmek konusunda güçlük yaşarlar. Yay burcu kolaylıkla boğanın gururunu görmezden gelebilir ve boğa burcunun geleneğe bağlılığı nedeniyle kendini kısıtlanmış hissedebilir. Boğa burcu da yay burcunun sürekli değişim, çeşitlilik, macera ve yeni deneyimler yaşama isteğine sinirlenecektir. Peki, belirsiz olanlar hangileridir? Boğa ve boğa uyumu. Aynı burçtan pek çok birliktelikte olduğu gibi iki boğanın birlikteliği de nimet de olabilir, lanet de. Bir yandan her ikisi de para kazanma, güvende olma ve huzurlu bir ortam yaratma isteğine sahipken, diğer yandan zaman içinde birbirlerine duydukları heyecanı yitirebilirler. Yine de eğer her iki tarafta ayrı ilgi alanlarına sahip olur ve sahiplenme huylarına gem vurmayı öğrenirlerse uzun süreli bir birliktelik inşa edebilirler. Akrep boğa uyumu. Akrep burcu boğanın hayatına heyecan, tutku getirirken boğa da akrebe istikrar ve güvende olma hissi sağlayabilir. Bununla beraber her ikisi de meseleler çetrefilli hale geldiği zaman sahiplenici ve kavgacı olma eğilimindedirler. Eğer birbirlerine karşı daha hoşgörülü olmanın, harekete geçmeden önce düşünmenin, birbirlerine yeteri kadar alan vermenin bir yolunu bulabilirlerse ilişkilerinin bir şansı olabilir. Peki Boğa burcuna uygun meslekler nelerdir? Boğa burcu elindeki projeyi bakar, onu aşamalara böler ve sabaha kadar oturması gerekse bile o işi bitirir. Asla çok meşgulüm demez. Girdiği her ekipte en sevilen üye haline gelir. Zafer peşinde değildir ve iş yerinde entrikalardan nefret eder. Uzlaştırıcı, yaratıcı özellikleriyle ön planda olan boğalar takım liderliği, yaşam koçluğu, iş adamı, şarkıcı, finansal danışman, dadı, hemşire, biyolog, moda tasarımcısı, mimar, amatör güzellik uzmanı, dansçı, şair, restoran, restoran işletmecisi, kuaför olabilirler. Evet, boğalarla ilgili özellikler yorumumuzda şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.